Yatırımlarıyla Gaziantep'i yaşanabilir kentler sıralamasında üst sıralara taşıyan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, yakın zaman içerisinde önemli bir yatırımı daha Gazianteplilerin hizmetine sunacak. D.T Şehitkamil sahnesini Gaziantep Valisi Davut Gül'le birlikte yerinde inceleyen Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, yapının son durumuna ilişkin Vali Gül'ü bilgilendirdi.
Orada küçük bir salon yapıldı. O salonun üzerinde oyun başladı diyelim ki birinci perdeye gerekli eşyaları kapı kapalı.
Programa Şehitkamil Belediyesi Başkan Yardımcıları Murat Özgüler ve Serkan Özatıcı da katıldı. Toplam 9000 metrekare alan üzerine inşa edilen D.T Şehitkamil sahnesinin içerisinde 10.200 metrekarelik tiyatro binası, ana giriş ve fuaye alanı, 600 kişilik ana salon, 500 metrekarelik sahne, hareketli orkestra çukuru, hareketli sahne, kulis ve hazırlık odaları, sahne dekor ve depo alanları, VIP salonu, 3000 metrekarelik kütüphane, deney yap atölyesi, sanat merkezi, kafeterya, 3200 metrekarelik kapalı otopark, 200 araçlık açık otopark bulunacak. Yaptığı incelemelerin ardından değerlendirmede bulunan Gaziantep Valisi Davut Gül şu ifadeleri kullandı.
Rıdvan Başkanım ve ekibini tebrik ediyorum. Gerçekten kullanılan malzemeden projeye kadar hepsi çok ince düşünülmüş, ince ayarlanmış. Burası sadece tiyatro değil, aynı zamanda kütüphanesi var. 7/24 Gaziantep'lilerin kullanabileceği bir kütüphane var. Gençlerin deney atölyeleri, bilim atölyeleri olan bir yer var. Şehrin önemli bir ihtiyacını ortadan kaldıracak. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Buraya yapıldıktan sonra parmakla gösterilecek bir eser olacak. İnsanların önünde fotoğraf çekeceği, Gaziantep'e giderseniz mutlaka görün diyebileceği kıymetli bir eser.
İnceleme programı sonunda açıklamada bulunan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu şu sözleri kaydetti.
Burası 24 saat yaşayan bir yer olsun istedik. Onun için içerisinde sanat merkezi, bilim merkezi, kütüphanesiyle birlikte inşallah 24 saat yaşayacak ve Gaziantep'lilere hizmet edecek.